Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa video çekeceğim. Hadi bakalım. Şimdi burada bir oyuncak aldık biz. Böyle burada şey var, bir de bebeği var. Önüne geçelim mi? Geçelim bakalım.
Geçelim bakalım.
Şimdi burada bebeği var, çok güzel. Bezi var, tuvaleti var. Bir de altına yapıyor. Bezi var, tuvaleti var, önlüğü var. Altında da görüyorsunuz önlüğü var. Bir de biberonu var. Açalım mı?
Evet, açalım bakalım.
Bunu ben <laughs> açmadan önce bantını çıkarmışım. Sabırsız
<laughs>
bir gün bugün. Ay çok güzel saçı. Bebek içeride kaldı. Bebek gel. Uy.
Bakalım bebeğe.
Tatlı. Tuvaleti çıktı. Nereden açılıyor? Ha, arkasından.
Arkasında cırtı var. Onun cırtını açıyorsun. Ha, tamam.
Bezi çıktı. Bir burnuna gerçek koyuyormuşuz arkadaşlar.
Çıkarabilecek misin? Yardım edeyim.
Dur öncelikle şunu çıkartalım biz.
Alttan çek istersen. Alttan alttan. Heh, oradan çek. Tamam.
Geldi.
Ay, çok güzelmiş.
Bu var.
Dur onu ben çıkarayım. Heh, çıkardım. Aferin sana.
Bu kadar. Bakalım tuvaletini yapacak mı?
<laughs> Hayır yapmaz. Sen oturt bakalım oturağa.
Bakalım yapacak mı? Bir kere deneyim yapıyoruz arkadaşlar. Bu oyuncak bebek bu arada. Şuradan gerçek değil. Giydirmesi kolay. Çıkarması da çok kolay. Çıkarması çok kolaymış.
Hmm.
Aa, altında delik var.
Ama biber kızım. Tamam. <laughs> Şu biberona su doldurman lazım ama. İçireceksin öyle yapacak altına.
He, o zaman su doldur.
Evet. Kapağını açayım mı ben sana? Gel.
Yok ben. Suyunu doldur. Suyunu doldurup geliyorum. Unutmuşum gidiyorum dediğimi. Uy, böyle içeceğim.
Hadi doldur da gel bakalım.
Arkadaşlar doldurdum. Şuraya koyalım. Şimdi oy.
<laughs> Onu takmana gerek yok istersen.
<laughs> Takayım. İçiriyoruz. İçiyor mu?
Ama bezini takmadın alttan kaçırır.
Ay, ay alttan kızını takayım.
Kaldır.
Şey yapsın.
İçir bakalım.
İçmiyorum annesi.
Bir içir. Hayır bezini takma. Bir içir bakalım. Kaldır yukarı kaldır biberonu.
Gelmiyor şimdi. Bakayım.
Hafif kaldır bakalım poposunu görürsün.
Geliyor mu?
Gelmiyor anne. Şimdi bakmayın.
Arkadaşlar bakın, yukarıdan suyu veriyorum. Aşağıdan vız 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 diyor. <laughs>
Bitti, su bitti.
Ay bu nasıl terbiyesiz bir bebekmiş ya.
Yaptı çişini.
Bir sürü çiş yaptı.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Bakalım, bakalım bir göster.
Çiş. Çiş.
Aa, doldurmuş oturağını. <laughs> Tamam, o suyu dökme.
<laughs> Hadi bak.
Dikkat et. Şimdi bir de bezle bebeğini şimdi.
Şimdi
Bebeğini bezle. Sonra kıyafetini giydir bence.
bebeğim bence kendim
Hadi bakalım bezleyebilecek misin? Cırtları poposunun altına gelecek.
biliyorum.
Evet, o poposunun altına gelecek orası. Açma, açma. Şimdi açma. Şimdi açma anneciğim, cırtlarını açmadan koy poposunun altına, sonra açacaksın. Heh, öyle koy. Hayır, hayır, öbür türlü.
Nasıl?
<laughs> Bak şimdi. Heh, bunu koyuyorsun. Evet. Heh.
Böyle.
Evet, şimdi.
He, anladım anladım.
Şimdi onu da aradan geçir. Ay. <laughs>
Hii.
Tamam. Ayaklarını indir şimdi aşağıya. Evet, aferin.
Altına yapıyor.
Heh, şimdi cırtını kapat. Cırt yerini aç, kapat.
Altına yaparsa vallahi biz yandık.
Tamam, şimdi onu da aç. Aç aç aç, korkma. Aferin. Islatma altını bir zahmet.
<laughs>
<laughs> Bir göster bakalım bezli halini bize. Bir göster arkadaşlarına, bir bakalım.
Islatmış burayı da.
Tamam, bir göster, bebeğini göster. Bakalım. Aman Allah'ım, bezine değsinler bezini. Değiştiremeyiz bezini, yedek bezin yok. <laughs>
Ben hiç bilmiyorum. Uy, kötü koktu.
İşerse kokar tabii.
Ay ne?
Hadi giydir bakalım. Bezli haliyle olacak mı acaba? <clears throat>
Olur, orada yazmıyor muydu?
Olur bence de. Bir giysin bakalım hanımefendi.
Hanımefendi altına yaptı.
Evet.
Ay bir de bezli <laughs> haliyle yaparsa.
Neyse. Bak popişinden olmuyor ki.
Ben içine <laughs>
Bir şey olmaz. Tam kalsın, oraya bırakabilirsin. Kollarını geçir.
geçireceğim. Bu iyi, hafifmiş.
Evet, rahat giydiriliyor. Çek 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 çek.
Yardımcı olayım mı?
Hayır anne.
Cırtını kurtar. Tamam. Bakayım bir ya.
Böyle arkadaşlar.
Ay popisi çok tombik tombik oldu ya. Bir bakalım gözleri ne renkmiş?
Mavi.
Bakalım.
Arkadaşlar keşke şeyi de olsaydı.
Evet, çok tatlıymış.
Saçı olmuş ya.
Evet.
Tarağı da olsaydı böyle.
Ama tarağı olursa onun saçları bozulur kızım. O yüzden taramayalım.
Hayır, önünü tarardık.
Tamam, saçını tarama ki bozulmasın.
Kakül de var. Arkadaşlar şimdi sona erdi. Biraz çekelim diyeceğim oynarken.
Tamam, biraz oynayabilirsin abin çıkana kadar.
O. Yem mama.
Ayağında salla istersen.
Hı?
Ayağında salla bebeğini, uyut istersen.
Yok. Sen şiş yaptın. Bunu nereye boşalt?
Onu dökeceksin.
Gün güzel, güneş parıldıyor. Sihirli bir yolun başındayım. Korkmuyorum ki, her şey çok güzel. Çünkü arkadaşlarımlayım. Hayaller gerçeklerden çok da uzak değildir bazen. Prensesler, kahramanlar, bence hepsi aramızdalar. Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım. Arkadaşlarım, pembe mavi düşlerim ve ben bir oyun bahçesi, rengarenk çiçekler. Sen de gel hadi hep beraber oynayalım mı? Hayaller gerçeklerden çok da uzak değildir bazen. Prensesler, kahramanlar, bence hepsi aramızdalar. Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım. Arkadaşlarım, pembe mavi düşlerim ve ben bir oyun bahçesi.
Uzattım. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve altta kanalım var arkadaşlar. Bütün anneler görsün. Abone olun arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like istiyorum. Hadi bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.